Üstün zeka konusunu yönetmenin püf noktalarıyla ilgili gene harika bir soru geldi. Püf noktası deyince hep anlatılan hikaye geliyor aklıma. Bir çömlek ustası çırağın yanında çalışırken onu yetiştirmeye başlar. Ve bir gün çırak kendi kendine ben oldum der. Gider ve kendi atölyesini açar. Çömleklerini yapar burada ve bakar ki çömlekleri ustası gibi olmamıştır ve ustasına gider, der ki ustam, seni günlerce gözledim ve ne yaptığını öğrenmeye çalıştım. Ancak hiçbir çömleğim senin gibi olmuyor. Usta cevap verir. Her işin bir püf noktası vardır. O kısmını ustadan öğrenirsiniz. Evet, üstün zekalı çocuğunuz varsa eğer bu işi yönetmenin de iki tane püf noktası var. Bugün gelin onlardan bahsedelim. Üstün zeka tanısı alındıktan sonra en heyecanlı gruplardan biri annelerdir. Anneler adeta kendilerini de kendilerine ispatlamış gibi. Bu çocukta bir farklılık vardı ve artık bunun adı konduyu etrafına, en azından eşine ve yakın olduklarını anlatmak ister. Çünkü zorlandıkları bir alandır. Baba birazcık daha kontrolcüdür, abartılacak bir şey yok diye genelde söylerler ama çocuğumuzun her ikisine de ihtiyaç vardır. İşin ilk püf noktası bir uzman olarak benim gözümden annenin zihnindeki üstün zeka kavramıyla çalışmaktır. Biliyorsunuz aile danışmanlıklarında anne ve babayı bir arada aldığım bir süreç var. Ve orada her ikisine de sorarım, üstün zeka sizin için ne demektir? Üstün zeka tanısı aldıktan sonra çocukla ilgili görüş ve düşünceleriniz nasıl değişti diye. Elbette ki bunu sohbet arasına yedirerek, elbette ki bunu karşılıklı birbirimizi tanımaya çalışırken çocukla ilgili bilgi edinirken sorarım. Anneler genelde bu konuyu potansiyelini kullanmak ve kendini göstermek, kendini iyi ifade etmek noktasında özetleyebileceğim bir yaklaşımla giderler. Ve genelde çalıştığım ailelerde en çok denk geldiğim noktalardan bir tanesi, atasözleri kullanmayı da çok severim bilirsiniz, buraya da cuk diye oturuyor. Kız halaya, oğlan dayıya benzer hikayesidir. Ve genellikle ailelerde bir dayı profili vardır çocuğumuz erkekse. Kız çocuklarda o tarafa çok gitmiyoruz ama erkek tanılı çocuk varsa bir dayı hikayesi ve orada biraz sancılı bir hikaye vardır. Ya potansiyelini gerçekleştirememiştir, ya hayata tutunamamıştır, ya tanılanamamıştır ama bugünden bakıldığında o da üstün zekalıdır. Hayatta ters giden bir şeyler vardır. Ve anneler genelde burada endişeli bir halde o tabloyu bir kez daha yaşamak istemedikleri için derinden bir kaygıyla gelirler. Ve çocuklarıyla ilgili hedefleri her ailenin olduğu gibi en iyi yapmaktır.
Annelerin bu konuyla ilgili ders çalışma, kendini ortaya koyma, hobilerini ya da ilgi alanlarını ortaya koyma gibi noktalarda biraz da ülkemizin sosyolojik yapısından dolayı İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı'nın hep söylenilen esprili tarzıyla çocuğun süreçlerinin takibi anneye kaldığı için bu sorumlulukla beraber konuyu abartabilir. Ortalaması 97 olan bir çocuk için hala ders çalışmıyor ve tekrar yapmıyor cümlelerini duyabiliyorum ben çalıştığım ailelerden. Hedef ne diyorum mesela? 97 harika ama hocam X okulunda, Y okulunda, devlet ya da özel bunlar abartılabiliyor diyorlar bana. Diyorum ki ortalaması kaç? 97. Akademik bilgi eksiği var mı? Yok. Peki tekrar etmesi gereken bir durum var mı sizce? Ama etmeli. Şimdi bakın, ilk püf noktası şu. Annelerin konuyla ilgili olan yaklaşımında düşünce tarzlarını ve paniklerini bir durdurmak lazım. Buradaki kaygının nedenlerini anladığımız zaman ve bu kaygıyla ilgili çözüm yollarının aslında bilimin ışığında, çocuğun gerçeklerinde ve tanıyarak ele alınmasına başladığımız zaman çorap söküğü gibi kalanı devam ediyor. Yani orada anne kaygılı, tekrar etsin, akademik çalışma yapsın, o bir anne kaygıyı o kadar hak görüyor ki bazen kendinde. Haklı mı? Haklı. Daha iyi olabilir mi ya da elindeki mevcut çocuk bu kaygıyı kaldırabilecek durumda mı? Hayır. Dolayısıyla ilk püf nokta annelerin zihnindeki bu algıyı yok etmek. Diğer taraftan bakıldığında duygularını yoğun yaşayan, kendilerini ortaya koyarken abartılıymış gibi tepkiler gösteren üstün zekalı çocukların sosyal iletişimlerinde de annelerin bakış açıları çok önemli. Gençlerle yaptığımız çalışmalarda öğrenci profil analizi yapıyoruz. Öğrenci profil analizinde öğrencilerimizin, üstün zekalı çocuklarımızın bir mizaç profilleri ortaya çıkıyor. Öyle örneklerde karşılaşıyoruz ki anne ve babanın beklentisiyle çocuğun öğrenci profilinde çıkan sonuç arasında farklar var. Ya da ailelerin paniklediği noktalar çok da paniklenmesi gereken noktalar değil. Orada basit dokunuşlarla ele alınabilir. Yani anneler bu işi çok ciddiye alıyor. Alınmalı mı? Evet ama kontrollü. Bize bilim bir şey söylüyor. Bakınız, tek ve doğru olan cümlelerle biz üstün zekalı çocukları idare edemeyiz, yönetemeyiz. Örneğin, herkes bunu yapıyor ve benimki de bunu yapmalı. Üstün zekalı bir çocuk için işe yaramıyor.
Onun anlaşılması ve desteklenmesi lazım. Ana akım bilgiyi bileceğiz. Ana akım psikolojiyi, ana akım eğitimi, temel omurgayı bileceğiz. Ama üstün zekaların psikolojisini ve üstün zekaların eğitim pedagojisini de bileceğiz. Dolayısıyla anneleri bilime doğru biraz sakinleştirmek gerekiyor. İkinci püf noktaya gelelim. Babalarımız. Babaları da sahanın içine davet edip oyunun içinde iyi birer partner olmalarını sağlamamız gerekiyor. Babaların genelde tepkileri şu: hocam gelin bir de bizim evde görün bizim hanım neler yapıyor. O kadar abartı anlar oluyor ki bazen gürültüye ben gidiyorum bir ödev yaptırılırken bağırış çağırış gittiği anlar oluyor. Ya da hocam çocuğu bir bakkala bile gönderemiyoruz. Yani o kadar korumacı davranıyor ki eşim. Çocuk kendi ayakları üzerinde nasıl duracak? Ya da yurt dışı bir programı var. Bu programla ilgili olarak bir yere gitmesi gerekiyor. Anne daha endişeli, becerebilir mi, yatabilir mi, kalkabilir mi, ütüsü olacak, yemeği olacak vesaire. Baba diyor ki başka türlü öğrenemez. Temelde babalar hayata hazırlamaya çalışıyorlar. Annelerse aslında onların hassasiyetlerini daha çok gözetiyorlar. Babaları oyuna dahil etmenin en önemli ve en olası kısmı bu işin bir bilim olduğunu, onların sorularına, her sorusuna danışmanlık süreçlerinde cevap vererek o platforma doğru çekmek. Çünkü çalışırken zekaya inanmıyorum diyen ebeveynle de babayla da çalışıyorum. Üstün zekalı olsaydı nokta nokta yapardı diyenle de. Ama günün sonunda onlar da evlatları için en iyi istediklerinden ortak bir payda da buluşabiliyoruz. İki püf noktası var. Bir, annelerin zihninde kaygılarını düşürüp onları hayata hazırlarken daha geniş, daha rahat ve bilimin ışığında bakmaları. İkinci püf nokta, babalarımızın sorularına cevap vererek bunun bir bilim olduğunu ve çocuğun annesinin hassasiyetine ve babasının da hayata hazırlanmasına ihtiyacı oldu. Ve son söz. Onlar bizim ama ayrı birer birey. Onları araçsallaştıracak, onları farklı hayaller ve idealler için kurgulanacak her türlü sistemin, her türlü bakış açısının dışında çocuğu ayrı bir birey farklılıklarıyla kabul edip hayata hazırlamak galiba en baştan beri hedefiniz ama yoldan biraz saptınız. Biz uzmanların da amacı tekrar aynı iyi niyeti doğru yollara, doğru ışıklandırmalar ve pusulalarla tekrar getirmek.